Ve müze projesi hazırlıyor Thomas Whitmore. İlginç. Bu Türkiye'de onun hazırladığı proje devlet katında değerlendirilmeye başlandığında Uzmanlar Kurulu'ndan Ayasofya'nın müze olması projesine karşı çıkan tek isim Eckhard Ungar isminde bir Alman sanat tarihçisi profesör. Şimdi bu niçin ilginç, yani karşı çıkan tek isim niçin bir Alman sanat tarihçisidir? İlginçlik bunun neresinden kaynaklanıyor? Ben aklımdan geçen yorumu aynen yaparsam kanuni sınırları çiğnemiş oluruz, suç işlemiş oluruz. O yüzden yapmıyorum. Artık kalan kısmını sizin yüksek idrakinize, zekanıza havale ediyorum. Ayasofya cami olarak devam etsin ısrarının bir Hristiyan Alman tarafından dile getirilmiş olmasının ilginçliğini siz değerlendirin.